Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte uzun zamandan yapmadığım bir 11 gün kalmış. Uzun zamandır yapmadığım bir şey yapacağım. Doğu kasacağım. Doug'un skinini aldım. Akşam aldığım için
Yo, be prepared for some mildly effective lifeguarding.
koymayı unuttum. Şöyle şeyi de göstereyim. Bu. Hatta ben bunun bir savaş kartını da değiştireceğim.
Whoa, my dudes!
Doğru yerine. Tamam. Şimdi bolluk ve kıtlıkta çift hesaplaşmaya gireceğim. Yani tek hesaplaşmaya girmek çok fazla istemiyorum. Neden? Çünkü çok fazla teamlik oluyor. En azından çift hesaplaşmada biraz daha zor olur. Bir de korsan koltuğa param yetmiyor.
Too pretty for pain.
Maalesef. Yani maalesef 80 lira da veremeyeceğim için
Carl is my name. Geology is my game.
Karlı alacağım. Bir de bir soru soracağım. Neden mesela korsan koltuğu Kaptan Karl'dan daha fazla istiyorsunuz? Eğer onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Ve aldım.
Carl is my name. Geology is my game.
Allah fotoğrafı. Şimdi size bu skin'i göstereceğim.
Don't choke on your food, bruh.
Büyük ihtimal görmüşsünüzdür ama yine de göstereceğim. Şöyle küçük bir şey olsun.
Yo, be prepared for some mildly effective lifeguarding.
Şimdi bu normalde bir balondu. Böyle şey balonu. Şimdi böyle her vurduğunda hazineler falan çıkıyor. Hala hazineler çıkıyor. Ultisi şöyle. Böyle atıyor. İyi. Kendisini öldürünce da böyle. Yani tekrardan doğmasını sağlıyor. Size animasyonu da göstereyim. Evet, burada bir 50 saniye beklememiz lazım.
Hey, take it easy, bruh.
Tamam. Böyle verdik. Ölünce de böyle doğuyor. Şimdi biraz bunun kontrollerini düzenleyeceğim.
Whoa, my dudes!
Yani yine hasar önemli. Evet, yine bunu alacağım. Şimdi çalıda olduğumuz için hızı alabilirim. Ya da her hasar gören düşmanlar ilk saniye görür, bunu alayım. Sonrası da ne alayım bir? Şimdi bir şey yapacağım. Takım oluştur değil. Ha, oyuncu ara. Böyle oyuncu arayacağım. Böyle yüksek bir 900 falan gelirse söylerim.
İnşallah hızlı olur. Çok düşük kupa senden fazla. Direkt kendimi çekeceğim. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü amacım ne olsun? 950 kupa. Bir tane daha zor var. Bazı yok. Bazı yok.
Going in at the
İyi.
Dude, I'm not a fighter, I'm a floater.
Allah inşallah bu şansı bize verir de böyle daha iyi insanlar falan gelir. Yani Buzz falan gelmesin ki. Ve bir tane altın Clancy geldi. Buzz var. Buzz.
Dude, I'm not a fighter, I'm a floater.
Bayağı iyi. Hadi bir daha hadi. Can şey ne? Sonsuz aksiyon şey, diğer aksesuar gibi bir şey. Mystic bakalım ne geldi Mystic'ten. En ihtiyacım olmayan şey. Neyse. Ya da belki şeyi de değiştirebilirim yani. Bak mesela Draco da ya. Draco'nun da gelmesi bence iyi. İşte böyle takım arkadaşlar.
Riding the wave of victory, Bohemians.
Tabii bir de her şeyden daha yapmama rağmen yine oynamayan bir insanlar var işte. Ya da ben tüm maçı falan çekeyim, zaten bazı yerlerini ben keserim. Kit var, Buzz yok. Abicim Buzz neden oynanmıyor? Mesela. Aha, sonunda 950 yapayım. Sonra 30 rank gelir ha. Hatta ben 30 rank yapacağım direkt ha. Neden? Çünkü o bug'lı skin. Bug oynarken Allah'ım. Lütfen 30 rank olayım. İşte. Gitme, gitme. Hadi bir daha, bir daha, bir daha. 1000'e kadar yolum var benim. Bak büyük ihtimal bu bug'lı skin olduğu için. Ya da limited skinlere mesela şey yapalım ya. Şey bakmayın yani. <laughs> Bakalım. Edgar, Jacky.
Yo, be prepared for some.
950'ye kadar yükseltemeyebilirim ama neyse. Tam 950. 950 tam. Tam. Evet 930 950. Hı. Heh.
The wave of victory, Brohemians.
Bak mesela Gale'le oynamak istiyorum çünkü ya yavaşlatma, yani Gale de iyi karakter. Yani eğer iyi oynayabiliyorsanız, ilk kere öldü yanlış hatırlamıyorsam, iyi karakter. Bir de Barley gelse Barley'e ben daha okeyim. Ay, diyorum eksi 3 mü? Yani kendi eksi 3 yani.
Yo, where my peeps at?
Tam yeni oyuna kadar ben 931 yapacağım. Neden? Canım istiyor. Ya en azından bir 924'ü geçeceğim. Tamam. Dun, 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 dun. Bak bazen ortayı ele alıyor. Sonra Frank'in biri geliyor. Bir de gerçekten Frank'in canını en azından biraz düşürsünler. Bir 1000 düşürsünler lan. El Primo geldi. Hayır, başkasını öldürün. Biz kendimizi kazantalım. Ya o adam tek öldürdü. Dönüp dolaşıp yine aynı yere geldik. O zaman geçmek. Yani iki maç kazanacağım. 911 ay 911'i geçmek. Neden? Lan ben acaba sıralamaya ne zaman gireceğim? Bak mesela belki bu da benden daha 950'ye kadar yolculuk hadi. 931. Ya ben şeyi sevmiyorum. Yani çok hayır ya internet, hayır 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 hayır. İnternetim de kötü, evdeyim. Hı. Vallahi randomlar bazen çok iyi oluyor. Yani şu ana kadar mesela Piper'a gelmedim. Denk gelmedim Piper'a. Bugün işte sevdiğim tarafı o. Mesela şey beklemesi lazım. Ya da çok yüklü olup neydi lan? İşte <laughs> hayır, unuttum, hayır. 931'den sonra 950 olacağız, hadi lütfen. Yeah. Tamam şey o zaman yapalım. Bu Doğuk ve Baz işte. Benim istediğim Doğuk, Baz. Ya Jackie ile de şey olabilir. Bilmiyorum.
My dudes!
Ben de Willow yok lan. Willow yok lan. Ne geçiyorsunuz siz bende? Lan zaten bir yüz sen nesin yani?
Come at me, bruh.
İnşallah birincilikle bitiririz. Allah'ım, dua ediyorum. Allah Mesela ne geldi? Lily. Lily iyi. İnsanların zaten çoğu bence.
Let's dive into this splashy showdown.
Allah'ım, yapacağın işi sikeyim.
Whoa, my dude.
Hepsi benim hatamdı orada hepsi benim hatamdı. Ama kaçamazdım ki zaten. Bak Shelly, tamam mı? Lütfen 900 plus olayım bıraksın. 900 plus.
Going in at the deep end, my dudes.
Birinci olursam ben.
Yo, be prepared.
Tam sanırım öyle olur.
Lifeguarding.
Birinci olursam win streak'le alıyorum. Tam birinci, birinci,
Going in at the deep end, my dudes.
Ben vallahi bir kupa yapmam. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. 900 plus dedim. Demiştim. Lan ben o zaman. En sevmediğim karakter Frank. Buzz.
I think I left my sunscreen at home.
Kaç. Oy. Videomuz da bu kadardı. Sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.